Evet arkadaşlar, bu videoda da Deeeer Simulator oynuyoruz. Türkçesi Keçi Simulator ve yanımda Tuana ablam var.
Merhaba. Evet, şimdi sen başlat.
Bakın. Kayanın içine girdi.
Şimdi start'a bas.
Geç. Start. Ben bu oyunu bitirdim. Aslında.
Bitirdin mi?
Evet, bitirdim.
Evet.
Hatta DLC'sini falan aldım. Oyunu bitirdiğim için bile burada ejderha var. Şimdi oyunu tekrardan bitirelim mi yoksa tek bölüm ne yapalım? Onu da yorumlara yazın. Şimdi bizim amacımız her yeri yıkıp dökmek. Yıkıp döktükçe şeyler geliyor. Polisler geliyor. Polisleri yenerek yeni seviyeler açıyorsun. Böyle etrafa zarar veriyorsun. Arabaya da binebiliyor.
Hı. Dur ben bırakayım.
Arabaya binip her yere kırabiliyor. Sonra polisler gelecek. Koyun polisler.
Aa.
Geldik de.
Hı.
Sihep. Ata da binebiliyor mu? Gel ata binebiliyor.
Şimdi bu oyunda parkur gibi falan bir şeyler yok değil mi?
Var. Ay yok. Atta vurabiliyor muyum? Ben de tamam. Şurada bir koala var. Koalanın lazerleri çok güçlü. O yüzden ben bu koalayı yenmek için oyunun DLC'sini aldım. Şeyi bekliyor. Evet. Koalayı aldım. Mini koala.
Hı.
Heh, diğer gelecekteki koalayı da alalım.
Peki şimdi kaybetme gibi bir şey var mı bu oyunda?
Var bak, sol üstte canımız var.
Ha, anladım.
Aa, <laughs> televizyon kafa. Televizyon kafa. Ve insanları tutup atabiliyorsunuz. Bir de çok saçma bir geyik. İnsan gibi koşabiliyor. Aa, burada varmış. Şimdi koalayı yok edeceğim. Neredesin? Nerede? Burada. Ona uzaktan sıkacağım çünkü gözünden lazer atıyor ve çok güçlü bir şekilde. Bir de motora da binebiliyorum. Motor nerede? Heh. Sadece kafamız gözüküyor motorda. Evet. Koala. Aha. Cihan koala, dev koala. Böyle lazer sıkıyor, ben böyle azıcık sıkıp kaçıyorum. Sonra bir süre sonra lazer atmayı bırakıyor. O zaman böyle sıka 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 öldürüyorum.
Hı, anladım.
Allah Allah. Ne biçim? Heh, şimdi kesildi. Şimdi sıkacağız. Ta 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 ta. Allah, geri sıkıyor, geri sıkıyor, geri sıkıyor. Tek atıyor bu lazer. Ve uçuyor yine. Ve vurdukça rengi değişiyor lan. Lan koala evin arkasından sıkıyor. Kendisi yok. Şimdi gidelim. Gidiyorum. Bu ara bankta oturabiliyor. Bakın.
Canın bayağı var.
Evet. Bak, bankta oturabiliyor.
Çok iyi Allah.
Ve insanlar kendi çetesi yapabiliyor. Bakın. Ne? Şunu basıyorum. Bak. Bir de dans ettirebiliyor. Hay. Bu da dans. Tamam, bırak dansı. Bırak dansı. Tamam, bırak. Ve geyik yaptığımız için o da yıkıyor ve bizim peşimizden geliyor. Aa, bu çok komik. Buraya geliyorsun. Y'ye basıp play diyorsun. Ekmek makinesinin içine giriyorsun. Bir el geliyor. Sonra basıyor. Ve ekmek. Artık bir geyik değil, ekmeğiz.
Evet.
Geyik değil, ekmeğiz. Ve her yere zarar vermemiz lazım. Aa, ikinci polisler geliyor. Kutup ayısı. Kutup ayısı polis. Ve bunlar çok hızlı geliyor. Sırtlarında araba olduğu için araba olup geliyorlar yanımıza, sonra da pençe atıyorlar. Ama şöyle uzaktan çok etkisizler. Uzaktan şöyle biz onlara sıktığımız zaman hiçbir şey yapamıyorlar. Bakın. Ye play ne? Bu ne? Çık. Esme. Allah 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 Allah. Hala polis mi var lan? Aa, polis çıktı. Aa. Nerede? Tamam, süper. Aha. Bir Tavşan polis. Tavşan polis. Lazer var elinde. Allah. Aa, lazer sıkıyor. Lazer sıkıyor. Ölüm. Gel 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 gel. Sık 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 sık. Lazerliği öldürmem lazım. Lan öldür. Lazer al. Kaç. Lazer alıp kaçtım. Lan ben sizi bununla. Ben sizi bir ejderhayla yok edeyim. Ne ateş saçıyor lan? Aha. Yak yak bunları. Yak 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 yak. Yak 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 yak. Tavşan kalmış. Tamam. Şimdi koalayı yok edeceğiz. Bu arada gemimi de sürebiliyorum. Gemiyi sürüyor. DLC gemisi. Piu. Gemi kayıyor. Nasıl gemi? Aa, koala hala bize bakıyor. Ne bakıyor? Ha bir de şu şey çok komik. Neydi bu hayvanın adı? Ha, inek. İnek çok komik. Biniyorsun.
Aynen.
Biniyorsun. Biniyorsun uçuyor. Süt salıyor ve uçuyor. Çok saçma. Devine gideceğim. Ha bir de bu inek ya. Arkadaşlar. Şimdi bakın ejderhayı alacağım. Ejderha nerede kaldı? İleride gördüm. O koca inek hamburger olacak. Bakın. Şimdi ejderhaya bindim. Ne hızlatıyordum onu? Nasıl uçurdum ama? Heh. Bakın. Geldim. İneğin yanına. Aşağı nereye iniyorduk? Heh. Ateş püskürttüm. Tabi ateş olduğu için haliyle inek, koca inek dev gibi bir hamburger oldu. Gelin. Şimdi şu koala benim canımı sıktı. Bunu kırabiliyor muyum? Kıramıyorum. Basket oynayabiliyor muyuz acaba?
Hop. Atıyorum ben. Gel buraya koy. Hadi. Çekilin. Atamam. Ne? Şu koalayı öldürelim. Allah! Koala sıkıyor. Kaçın. Sıkıyor hala. Şöyle tersine dönüp zıplamayı denemeyin. Havaya kaldırıyor lazerini. Sizi öldürüyor. Hadi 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 hadi. Öl artık.
Allah. Oo.
Zıplayınca daha hızlı gidiyor.
Aynen.
Lazer hiç gelmiyor. Lazeri gitti.
Oh gitti be.
Lazeri gitti. Şimdi şuradan sıkacağız. Tak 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 tak. Öl artık. Dibime gel. Geldi lazer. Ne? Ne oluyor? Bilemiyorum.
Allah.
Lazeri gitti. Şimdi sıkacağız.
Allah.
Geminin üstüne. Öl artık.
Allah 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 Allah.
Yeter, öl lan. Lazeri yok. Aa. Koşun. Yeter lan. Sen kimsin?
Allah.
Öldü. Ve balığa da binebiliyorum arkadaşlar. Bakın. Balık var. Neyse yine çok yavaş olur. Bir de arkadaşlar burada robot var. Robot şöyle geldi. Buraya kendisi gergedan koymuş. Buraya biz ne koyuyoruz? Buraya da kendimizi koyuyoruz. Robot helikopterlerle geliyor. Hatta gösterebilirim size. Yani şöyle gidelim, bir tane inek bulalım.
Buraya da video atar mısın? Ay. <laughs>
İnek nerede lan? İnek yok. İnekler kayıp. Daha deminki inekler nerede? Ben şurada gördüm.
Şurada.
Hamburgerin yanında. Hamburger yiyor. Gel buraya. Neresiydi orası? Şurası gördüm. Süt harcayarak uçan inek. İniyoruz. İnek. Allah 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 Allah. Çok hızlı iniyor lan. Pop. Tam yerine. Bakın. Oradaki gitmiş. Helikopterle bu şekilde geliyordu. Bu da bayağı güçlü.
Bayağı iyi bu arada.
Evet.
İniyorlar.
Uçabiliyor, hızlı gidebiliyor, tarıyor da. Metal Deer.
Deer.
Metal geyik.
Deer geyik demek diyecektim. Canın azalıyor.
Ya.
Ha, bak bir tane kalbin gitmiş.
Gitti. Bak bu köpek balığı böyle parçalayabiliyorsunuz. Bunu göstereceğim. Bu da çok fena bir robot. Bakın. Ateş ediyor. Hızlı gidebiliyor, bir de uçabiliyor. Ama uçma yönlendirmesi biraz kötü. Etrafa zarar verelim bununla biraz. Öbür boss. Boss mu? Ha, polisti polis. Polis seviyesi gelsin. Hadi. Etrafa zarar verelim. Şu şekilde. Tara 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 tara. Aha geliyor. Ne geliyor?
Allah.
Boss mu? Paraşütlü köpek.
Köpek.
Paraşütlü köpek.
İniyor.
Ve indi. Dog. Yani köpek demek.
Evet. Dördüncü level.
Level 4. Bundan ineceğim çünkü onunla yenmesi onu çok zor.
Aynen.
Bana çıktım. Şimdi oraya gideceğiz. Boss kapışacağız. Ve ben bu boss'u kaç kere yendim ya? Nereden baksan 15 kere yenmişimdir. Hı, ineklerin gözü var. Sanal dünya var. Ha bir de trene binince rastgele canınız yenileniyor. Aa, en sevdiğim yer. Şunları kırınca, şunları kırmak çok zevkli. Wow. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Oo, çekil araba.
Koş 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 koş.
Çekilin.
İnsanlar.
Bunları da kırıp buradan da girebiliyoruz. Bakın. Bakın. Şimdi bu dev olacak. Hav hav yaptı köpek. İki tane koyun, bir tavşan, bir kutup ayısı. Köpek uçtu. Tavşan ters döndü. Kulaklarına koyun girdi. Ve kolları da kutup ayısı. Ve dog oldu. Köpek go. Çok saçma.
<laughs> Oha.
Dev gibi. Ama buraya yenmeniz çok çok kolay. Ayağına sıkacaksınız öncelikle. Yere düşecek. Ondan sonra şöyle koluna sıkın. Ondan sonra şuradaki düğmeye basın. Bakın bir kolu gitti. Neredeyse yarı canı gitti. Aynısını bu ayağa da yapın.
Aa,
Düştü. Şimdi tara tara tara. Bastık. Ve çok az canı kaldı. Şimdi sadece kafa kaldı. Yani köpek kaldı. Dogga. Onu öldürdük. Şimdi bu dogoyu alıyorsunuz. Götürüyorsunuz. Nereye? Şuraya. Buraya köpeği dogoyu koyuyorsunuz. Neyse ben koyduğum için bir daha koymama gerek yok. Buraya da kendinizi koyuyorsunuz. Ondan sonra burası açılıyor. Burası da gelecek. Şimdi şöyle gidelim. DLC şeyini alacağım. Neydi o gemisine?
Hoppala, cuppala. Neredeydi o gemi? Oha. Bak yaptım, uçtum. Ne oluyor? Neredeydi o gemi? Gemiyi kaybettim. Ha, şurada bir yerdeydi. Gördüm gemiyi. Şimdi arkadaşlar bu gemiyi alalım. Biz şöyle bir gidelim.
Oh. Oha, gemiye bak. Hamburger.
Geminin önünde de bizim kafamız var.
<laughs> Şey. Geyik.
Yürü. Yürü.
Pembe ağaç çok iyi. Oha, pembe oldu.
Gece oluyor oyunda.
Hı.
Hadi git. Ben bu kadar yeterli. Şimdi buradan bunu alıyorsunuz, bunu alıyorsunuz, bunu alıyorsunuz.
Evet.
Yaratıklar geliyor. Bak kostüm de alabiliyorsunuz.
Çok iyi. Şu sürpriz kutusu ne? Hı.
Onlar daha açılmamış. Bak mesela kostüm aldınız. Hızlı koşmanız böyle oluyor. Kutup ayısı oluyorsunuz.
Evet. Videonun sonuna geldik.
Şimdi öbür videoda da burayı gösteririm size.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bu arada yandık.